Çek oğlum. Gel. Gel oğlum gel. Gel bu tarafa. Gel. Gel böyle. Heh. Hadi sür şimdi. Hadi. Aferin benim oğlum. Sür. Ha. Heh. Çek geri. Çek. Çek geri. Hadi oğlum. Bıraktı gitti. Bu nasıl kaptan ya? Hadi. Hadi çek. Çek. Çek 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 gel. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Bak bak bak. Ay Allah'ım. Böyle bir şey olamaz ya. Gel oğlum. Şişt. Hadi sür. Hadi. Hadi sür. Gel. Gel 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 gel. Hadi. <laughs> Oğlum. Aferin oğluma. Çek geri, geri çek. Geri çek. Çek oğlum. Hadi çek.